Merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle tütsülerimi yakıp aklınızdaki kişiye sorular sordum açılımıyla bugün bir hafta olmuşken haftalık enerjilere bir bakalım ama bugün soru sormak istiyorum. Lavanta genelde olumlu düşünceleri hayata geçirmek için tütsüsü yakıldığı söylenir. Olumlamalar yapabilirsiniz. Bu güçlü bir yanma oldu. Genelde bu kadar güçlü yanmıyor. Üzerlik otunun nazara karşı, kötü enerjilere karşı, varsa engellere karşı iyi geldiği söylenir. Şöyle bir iki tane de bundan yakacağım. Önce bir enerjileri temizleyerek alanı başlayalım. Akabinde tabii ki şöyle yapacağım ve bunu söndürelim. Şimdi bu zaten adaçayı. Burası da yine nazara karşı ve kötü enerjilere karşı alanımızı temizlesin. Mumumuz çok yoğun olarak orada rüzgar da var. Dışarıdan gelen ihtiyaç yok. Alanı temizliyor zaten şu anda. Evet. Ateş enerjisini de kullanmış oluyoruz tütsüyle birlikte. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Ben taze adaçayı yakmayı tercih ediyorum. Aklınızdaki kişiye bir öncelikle sizden bağımsız olarak genel olarak bir nasılsın diye sorarak başlayalım mı? Nasılsın diye sorarak başlıyorum. Sonra böyle 3 kartla bize özetlesin. Bir de size dair nasıl olduğunu soracağım. Bunu da hemen şöyle koyarak buradan seçiyorum. Bu da size dair, orada 2 tane geldi. Pekala. Önce nasılsın sorusunda şunu kullanalım. Size dair nasılsın da bunu kullanalım. Kendini nasıl hissediyorsun? Aklınızdaki kişiye soruyorum. Nasılsın? İkili ikili geliyorsun. Peki gel bakalım. Ve diğer tarot destemle de size dair enerjilerine bakmak istiyorum. Çok fazla attı, alamam. Klasik tarot destemi karıştırmak kolay ama bu tarot destelerim biraz daha kaygan olduğu için karıştırmak zor. Ya bunları sırayla atacak. Peki iki tane burada, bir tane de ben seçtim mi? Tamam. Size dair nasıl olduğunu da sordum. Hazır mıyız? Başlıyorum. Nasılsın sorusuna cevapları alalım bakalım. Öncelikle şöyle söyledi. Benim parasal anlamda gerçekten beklediğim, hatta sıkı sıkıya tutunduğum, somut anlamda beklediğim bir şey var. Hayalini kurduğum belki bir şey var. Fakat bu durum hani böyle belki bir iş kurmak, belki zam beklentisi var, belki terfi beklentisi var, belki işinde yükselmenin ötesinde Bir değişiklik beklentisi var ama hani bu somut elle tutulur bir beklenti. Bu durumun artık ona çok çözüm getirdiğini düşünmediği için bu durumdan biraz uzaklaşmaya, belki parasal konularla kafayı bozduysa bunlardan biraz uzaklaşmaya çalışıyor gibi görülüyor. Bir diğer tarafta da dedi ki kendimi biraz daha ilişkilerle olan boyuta odaklamak istiyorum. Burada değnek asıyla geldiği için şefkatli bağlantılar, bir ilişkiye başlamak, bir ilişki yolculuğuna çıkmak istiyorum. Ama burada gerçekten parasal anlamda iş değişikliği yapacak olabilir. Biraz daha merkezde her ne kadar ilişki anlamında bir başlangıç yapma enerjisinde olsa da parasal anlamda da bir şeyleri bırakma. Sanki iş değişikliği olabileceği gibi para yatırım aracını değiştirmek bile olabilir. Yani burada bir değişiklik var. Size dair bakalım. Finansal sıkıntılar kendisini gösterdi. Evet, yani sizle belli ki bir şeyler dönüşmüş. Şimdi aranızda bir ayrılık yaşanıyor olabilir. Çünkü özlem kartı var. Bir de finansal sıkıntılarla şunu söylüyor sanki. Yani bir takım yaşadığım parasal problemlerin kaynağı ikimizin bir araya gelmesini de etkiliyor. Ya da senle aramızdaki bu uzaklığın sebebini sen her ne kadar farklı sebepler olarak algılasan da birinci sebebi para. Bu yüzden benim çok fazla sorumluluğum var. Belki yerine getirmekle yükümlü olduğum meseleler, bakmakla yükümlü olduğum ailem, çevrem, bir şekilde bir parasal olarak belki de sorumluluklarım var. Ya da bu illa parasal değil, başka bir kişi var. Başka aile üyeleriyle bakması gerekiyor. Bu durumda bir şeyleri çok yaşamama engel oluyor. Yani yakınlık kurmak, belki orada bir bilgi var ve o bilgiyi senle bir şeyler yaşama bilgisi kendi içinde birazcık bana hani yük geliyor değil ama şu anda çok da gündemime alabildiğim bir konu değil, konuşamadım. Gerçekten enerjisi de böyle biraz sıkışmış bir enerji görüyorum sizinle ilgili olan durumda. Çünkü sözleşme bereket simgesi, ya parayla çok bağlantılı bu kişinin sizle bir arada olamayışı gibi. Sanki böyle anlattı. Size dair baktığımızda bir ölüm kartı var. Şimdi bunu tabii ki bir soralım. Bu dönüşüm size hizmet ediyor mu? Çünkü hem bir sözleşme hem bereket simgesi. Yapacağı bir iş anlaşması ya da burada hani bir şey bırakıyor parasal konuda. Burada da sanki bu dönüşüyor ya. Sanki burada bu durum bir anlaşmaya sizle gitmesine sebep olacak gibi. Ama bir bakalım bunun enerjisine, iki tane kart alalım. Ne demek istiyormuş? Ya bakın kupa sekizlisi aynı enerji. Bir şey var burada. Şimdi çok net bir şey var burada. Bunu söyleyeceğim ama bunu lütfen eğer biliyorsanız, hep bütün kanallar böyle söylüyor ya. Hani gerçekten biliyorsanız aranızda bir üçüncü kişi olduğunu. Çok net çıktı çünkü bunu söylemem gerekiyor. Yoğun kolektifte bu durum olabilir. Şimdi anlaşma, bereket.
Biriyle bir birliktelik yaşıyorsa, bir bolluk bereket içerisinde olduğunu düşündüğü veya o taraftan ona akan bir hani pozitif anlamda diyeyim, onun düşüncesinde böyle bir durum vardı. İşte bir ilişki yaşama, iki kişi arasında kaldı, sizi değil onu tercih etti falan, ölüm değil dönüşüm. Dedim ki bu size mi hizmet edecek? Bakın Kupa 8'lisi yine söyledi. Bu kişiyle olan bağlantısı biraz parasal bağlantı. Bunu söylemem gerekiyor çünkü çok fazla maddiyattan bahsetti. Tercihini bu yönde yapmış ama burada bir vazgeçiş ve bir adaleti sağlamak. Eğer bir haksızlık, eğer bir aldatılma, bunu lütfen hani şey, şimdi yani evet ya üçüncü kişiyle bir şeyler yaşadım. Ben de senin bu durumu zaten hani beni bırakmana belki sebep oldu. Senin olan anlaşmamızı bozdu ama ben onunla olan anlaşmamı bırakıp, onu bırakıp ondan vazgeçip burada adaleti sağlamak istiyorum. Peki bu yine soracağım. Yani cevabını üçüncü kartta verecektir. Bu adalet sizden yana mı sağlanıyor? Şimdi elinizi kolunuzu bağladığı bazı mevzularda gerçekten sizi böyle bitme enerjisi yaşattıysa ve yorgunluk varsa, bakın hikaye hep çok benzer. Evet, bunları çözüme kavuşturmak, bunlarla ilgili bir iletişim kurmak çok sıkışmış enerjilerde bırakmış size. Burada yaptığı bir anlaşma varsa, belki o farklı bir konuda bir anlaşma yaptı bu üçüncü kişiyle. Siz bambaşka zannediyorsunuz ama artık bu kişi de bu fazlasıyla sizi özlemek ve o kişiyle olan yaşadığı hikayede de bir yük haline almış gibi görünüyor. Şimdi tabii ki böyle iki kart koymayacağım. Tek kartın enerjisiyle ben devam edeceğim. Bu ara farklı destelerimi de kullanmak istiyorum. Light Seers'la devam edelim. Sorularımı bununla sorayım o zaman. Destekleyici başka şeyler de yaparız. Evet. Aklınızdaki kişiye şunu soruyorum. Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Buradaki ben dediğim kolektifteki sizsiniz. Size niyetimi aldım ve burada size dair ne düşündüğünü soracağım. Böyle 3 kartta aynı kartların enerjileri bozulmadan, hatta burada beşleyelim burayı. Gelmek isteyenler var çünkü. Ve duygulara hemen şöyle bir geçelim. Biraz burayı çünkü detaylandırmayı seviyorum ben. Tarot destelerimle. Bu da gelmek istedi. Bu da mesajı olsun duygularının. Şimdi kartlarım bugün yani dağınık aklınızdaki kişi. Kafasında farklı farklı meseleler, mevzular olabilir tabii ki. Şimdi şurası duygular. Fazla mı almışım ben duygularda? Ha, tamam, o şeyden dolayı. Fazla gelmek istedi çünkü. Şimdi düşüncelere bir tane alıyorum. Attı zaten. Düşüncelere iki tane attı. Hatta fazla atmış ya. Neyse. Duygulara da bir tane kendisi fırlattı. Şimdi ben Düşüncelerde Lenormand kullanacağım. Duygularda da Katina kullanacağım. Çok enerji karıştırmayacağım kartlar. Hep birbiriyle aynı şeyi konuştuğu için artık bunu kanalı izleyenler fark etmişlerdir. Bu fazladan gelen karttı. Şimdi hazırsak başlıyorum. Düşünceler. Bir de işaret kartı alalım. İşaret kartlarım. Sonra Rumi ile de taçlandırırım. Burası daha detay olacağı için birazcık detay olacak. Ya o kadar içimden şurada bir hikaye anlattım ve finalde o çıktı. <laughs> Direkt yani. Allah, gelmedi. Süper. Çok güzel. Tamam. Süper geldi. Hemen başlıyorum. Şimdi bu kişi diyor ki sana bir haksızlığa uğrattım. Seninle ilgili bir haksızlık yaptım. Evet, bir kumar oynadım. Belki hani kumar burada mecazi anlamda bir zar attım. Bu zarda seni mutlu edecek bir durum yaşatmamış olabilirim. Bunu çok fazla düşünüyorum. Çok sorguluyorum. Kendi içimde kendimi bazen yargılıyorum. Burada bir seçim yapmam gerekti ve seçim sanki senden yana olmadı. Çünkü hani adım atsam mı, burada bir somut bir şekilde adım atmak ya da somut bir şekilde size başlangıç sağlamak, buradaki kapı sanki size çok çıkmamış gibi ve çıkmayan bu kapıların nihayetinde üzgün olduğunu, hatta aranızda bir engel meselesi varsa sosyal medya engeli olabileceği gibi sizin engeliniz olabilir. Yani siz bu kişiyi görmek, görüşmek, iletişim kurmak istemiyorsunuzdur. Bu kişi bir yol arıyor. Yani tilki ve kupa sekizlisiyle size gelebilmenin yolunu arıyor. Bence burada sizin zaten zihinsel olarak çok da fazla kupa kartına onu sevk etmiş. Çünkü bakın başlarken çok duygusal bakmıyordu. Şu anda size nasıl yaklaşsın duygularıyla biraz bunun yolunu arıyor gibi. Zaten burada değnek ası ve burada çok tutkulu bir başlamak istekliliğinin yani artık tahammülü kalmamış. Zamanı geldi, vakti geldi geçiyor ve ben bir şekilde sana ulaşmam lazım. Burada sana söylemek istediğim, zihnimden geçen seninle ilgili tutkusal şeyler var. Ve ben burada ciddi anlamda tılsım kraliçesi olanı siz olduğunuzu düşünüyorum. Tek bir dişil enerji çıktı zaten, size niyet aldım sizinle ilgili düşünceler. Kesinlikle ve kesinlikle sizinle iletişime geçme düşüncesi var ve kesinlikle aranızda bir bağ olduğunu düşünüyor. Şu anın enerjisinde en azından böyle.
Şimdi o kadar şey kartlar geldi ki artık hızlı tepki ver. Yani şuradaki zaman kartındaki gibi biraz hızlanman lazım. Burada bir sürü kart gelmiş. O da doğru, bu da doğru. Tamam sen hani evet onu kırdın, onu üzdüğünü düşünüyorsun, kendini yargılıyorsun. Bu doğru ama hala onun tılsım kraliçesi olduğuna inanıyorsun. Ona adım atman gerektiğini düşünüyorsun. Bu da doğru. Hiçbir şey boşa gitmez. Yap artık. Bu eylemi yap artık. Çünkü burada sizin aranızda gerçekten bir ilmek ilmek örülmüş, tabiri caizse bir hani petek yapılmış, bir işbirliği olmuş. Bununla ilgili zaten sen bunun boşa gitmeyeceğini, buradaki emek harcarsan bu kişiyle ilgili tatlı ödüller alacağını bil. Yani aranızda böyle bir güzel bir düşünceye gelmiş gibi görünüyor. Peki duygularda bakalım neler gelecek. Katira ile desteklemek istedim. Sıkışmışlık enerjisi burada da geldi. Ama Sunit karakteri. Oo, oo. Ya aa. <laughs> Benim tepkilerim yalnız. Tamam. Yine bir üçüncü kişi çıktı. Arkadaşlar bunu üçüncü kişisi olmayanlar farklı engelleriniz varsa farklı engellerinize göre alın. Tamam. Burada dedi ki şimdi tatlar sizsiniz. Yine burada bakıyorum tek bir kadın enerjisi var. Ama diyeceksiniz ki pardon Selçuk Sas'ta da var. Tamam. İki kadın enerjisi var. Şimdi bu anne, abla, hala, teyze olabileceği gibi kız arkadaşı, yakın arkadaşı da olabilir. Ama sizin dışınızda başka bir dişil enerji. Bunu hayatında biri var gibi düşünmeyin. Bu böyle olmak durumunda değil. Bazen kişinin geçmişinde takılı kaldığı saplantılı bir ilişkisi bile olabilir. Bitmiştir ama orada yaşadığı bir probleme takılı kalmıştır. Bu problemi bırakması gerekiyordur sizinle sağlıklı bir şey yaşayabilmesi için. Çünkü çok net bir şimdi as kartları çok çıktı burada. Bir taraftan da prens enerjisi de var tabii ki. Tılsım Prensi ve Tattaret. Yine adım atmak istekliliği var. Yani bir karar döngüsünde zaten Tılsım Kraliçesi ile iletişime geçmek istiyorum. Duygusal olarak da duygularını da biraz açmakla ilgili bir durumu var. Fakat şimdi elini kolunu bağlayan tabiri caizse şu resimdeki gibi. Siz şöyle görüyorsunuz ama böyle. İç dünyası da onun içini kemiren, onun sürekli başını yiyen, başının etini yiyen, belki çevresindeki negatif enerjiler de olabilir buradaki tüm kuşlar. Ama olumsuzluk yaratan bir şeyler var. Dışarıda karga seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum ama tam olarak öyle yani zihninin içerisinde bir sürü böyle karganın ses çıkardığını, tabii ki her hayvan güzel bir hani ürpertici bir kuş görüntüsü çizilmiş ama bu sanki kişiye iyi gelmeyen bir enerjinin varlığından bahsediyor. Nil Nehri ile bundan kurtulmak istiyor ve bunları böyle hani akışta kurtulmak istiyor. Biraz Sunit enerjisinde gerçekten öfkeli olabilir. İkilemlerine, kendisine, bu kararsızlığa, burada seçim yapamamaya, size gelemeyişine, sizin arasına yarattığı sorunlara, sizin arasına gelen üçüncü kişi ya da durumlara, olgulara, aile meselelerine kafayı takmış. Çözmem gerek diyor. Bunun çözümünde de sanki bir şeylerin bitirilmesi gerektiğini düşünüyor. Ben şöyle düşünüyorum şimdi, size duygular dedim. Size olan duygular dedim. Şimdi normalde şurası, şu açılımın şuraları olmasa ben şey diyecektim bunu çok net olarak. Sizinle olan sanki bu bağlantıyı koparmaya dair gibi. Şimdi iki senaryoya ayıralım. Böyle bir ihtimali bile kendi içerisinde, kalbinde bunu yaşamayı bir şekilde kalben bunu bitirmeyi düşünüyorsa bile bitiremeyeceğini fark edecek. Bu ilk ihtimal, çünkü kupa kralı ve evle geldi. Yani duygularımın sahibi, duygularımda evim dediğim kişinin sen olduğunu kalbimde hissedeceğim. Şimdi burada bir ilişkiyi bitirerek de bunu yapabilir. Çünkü burada artık burada Sumit'te keskin olarak bir sinirleniyor, bir öfkeleniyor. Yani ben ilişkiye sahip çıkmalıydım ve ben burada dengesizlik yarattım, bir şeyleri bozdum, o tılsım kraliçesi. Şimdi burada bir aile durumu varsa, farklı bir enerji varsa, onunla bir ilişki yaşadığını biliyorsanız çok net söyleniyor. Bu taraf diyor ki ben bunu bitireceğim. Bu ikinci senaryoydu. İlk senaryo üzerinden de devam ettireceğim hikayeyi ama böyle bir senaryo da varsa ben onu bitireceğim ve evim dediğim kişiye koşacağım duygularımla. Bu da sensin. Çünkü yani Selçuk Sassa'da da bir kılıç altılısı var. Yani yasak ilişkideki dişil enerji. Şimdi tatlı siz dedik. Çok benzer enerjiler değil. Benim hissettiğim farklı biri. Bu aileden bir aile bireyi olabilir. Ama onu sizden koparan ya da sizinle ilgili negatifi sürükleyen bir kişi ya da olay ya da durum. Bu dişil enerji geçmişten gelen bir kişi de olabilir. Ona blokaj oluşturmuş olabilir. İlla birlikte bir arada olmasına da gerek yok. Ama yaşantısında böyle bir varlığın artık bundan kurtulmanın, kılıç altılısıyla o kişiden özgürleşmenin müjdesini verdi. Çünkü bu size hizmet edecek. Günün sonunda kupa kralı olarak evim dediği kişiye gelecek. Kartlar bunu tasdikleyecek şekilde geldi hayvan ruhunda da. İlk senaryoda hani şey dedim ya, size dair bir duygu, içinde çok yoğun bir duygu var. Bu arada ben kupa kralı olarak bu kişiyi zaten çok net olarak söyleyebilirim. Size duyguları çok net. Yani şunu diyorsanız başka birini tercih etti gitti. Şimdi tabii ki şöyle 2 kere 2 4. Birinin birini aldatması, ya siz bu hikayede aldatılan taraftaysanız elbette bu çok büyük bir haksızlık. Zaten biraz kendisini yargıladığını da gördük. Eğer böyle bir senaryonuz varsa sizin yaşadığınız bu haksızlıkla birlikte siz zaten bir kılıç kraliçesi gibi, evet orada bir tılsım kraliçesi, zaten kendinden emin duruşunuz var. Kendinize soyutladığınız, hayır ben üçlü bir ilişki içerisinde olmak istemiyorum dediğiniz bir senaryo yaşıyorsanız, birçok senaryodan bahsedeceğim şimdi.
Bu kişinin sizi unuttuğunu, başka biriyle hayatını yaşadığını düşünüyorsanız öyle değil. Bunu rahatlamanız için değil. Kartlar böyle söylüyor. Olgu farklı olabilir, görüntü farklı olabilir ama içinde seçenek, tercih gibi bir konumda değil. Yani bu kişinin sanki o tarafta bir tercih yaptıysa, bunu üçlü kişi açılımı değil ama daha mantık çerçevesi, daha parasal konular çerçevesinde, daha sanki bir şeylerin hayatına daha iyi gidebileceğine, güçlü olabileceğine dair inancında ama aşk değil. Aşk burada çıkıyor. Aşk sizin hanenizdeki duygularında çıkıyor. Zaten o kadar ki artık bunun içinde Sonic'le öfkeleniyor. Yani ben neyi tercih ettim, neyi buldum? Ben duygularımın peşinden gitmem gerekiyor. Burada bitirmen gereken senin diğer taraf diyor. Şimdi diyeceksiniz ki belki de benden önce bu kişiyle tanışıyordu. Oradaki üçüncü kişi ben miyim, o mu? Şimdi sizden önce bu kişinin tanışıyor olması ya da sizden sonra bu kişinin tanışıyor olması da üçüncü kişi kavramında çok etki etmiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Size dair duygularına baktığım için her türlü kupa kralının enerjisi size çıkar. Başka birinin enerjisiyle burada karıştıramayız. Dolayısıyla buradaki gideceği taraf size doğru yöneleceği taraf olacağı için gideceği tarafta Selçuk Sassa var. Üçüncü kişi. Yani karşı tarafın bir üçüncü kişi olduğundan bahsediyor. Yani ana karakter, asıl karakter sizden daha önce tanıdığı biri ise de bu üçüncü kişi kesinlikle sizsiniz diyor kartlar. Buradaki kolektif enerji budur. Bir işte yorumcu, ya yorumcu diyorum, izleyenim şöyle söylemiş. Burada aklımızdaki kişiyle ilgili olan meseleler, işte ben bunları geçmişte yaşamıştım, devam eden süreçte bunları yaşıyor mudur? Kişiler tabii ki hepinizin senaryosu farklı. Herkes parmak iziyle birlikte eşsiz. Dolayısıyla hikayeler değişecek. Çok fazla senaryo var, çok fazla hikaye var. Bireyselde bir bakım yapıldığında evet oradaki senaryo biraz daha uyumlanabileceğiniz senaryo olacak. Tarottaki enerjiler de sizin hepinize göre değişeceği için şu anda bu kişinin duygularında çok yoğunlaştığını ve bir karar aşamasında olduğunu kartlar bangır bangır söylüyor. Şimdi diyeceksiniz soru cevap yapıyoruz. O zaman bir karar aşamasını görelim. Ben bundan sonraki süreçte bu kadar yoğun yaptığım için bunların da gelmesinin sebebi varmış. Bakın bunlar fazladan geldi. Yani burada bir bitiş var ama bunu net söylüyorum. Siz tatlı ödüller alacaksınız. Zaten duygu kartında bencilliği bırakmak var. Kendine inan diyor ve büyük gizeme güven diyor. Şimdi siz bir sessizlik yaşıyorsanız bakın burada inanarak gelebilir. Kendisine inanarak gelebilir. Kendisi çok inanan bir konumda olmayabilir. Burada yaşadığı, yaşattığı süreç nedeniyle kahvemden bir yudum alıp o zaman bu kişinin gelme ihtimalini soralım. Artık daha az az kartlar alacağım. Bundan sonrası kısa kısa olacak. 3 tane kart istiyorum. Bu kişinin size doğru gelme ihtimali. Hadi bakalım.
Yani bir tane burayı bir destekleyelim burayı. Çok çok fazla. Ya kartlar şunu söylüyor. Bakın dengeye gelmek için gelmesi gerektiğini. Zaten bir şekilde artık kendi içinde çok fazla ikilemler yarattığını, kılıç ikilisiyle bu kararsızlık sürecinden aşırı derecede kılıç kralıyla çıkmak istediğini ve bir dengeyi bulması gerektiğini. Akabinde çektiğim destek kartları da bunları karıştıracağım diğer sorularımda kullanabilmek için tabii ki. Çünkü ana temelde 3 karta niyet almıştım. Şey dedi, ben artık mücadele etmek istemiyorum. Ben artık dönüşmek istiyorum ve ben artık burada askıda bıraktığım ne varsa ben bunlar benim canımı sıkıyor. Yani bir karar almak istiyorum. En kötü kararsızlık bir karar vermek gerekiyor ve en kötü karar da kararsızlıktan iyidir. Söyleyemedim. Bu kişi artık böyle düşünüyor. Bir karar almam lazım. Bu benim dengemi sağlayacak karar. Ya şimdi böyle söyledi. Sanki size hizmet ettiğini söyledi. Biz de soralım. Bu karar size mi hizmet edecek? Bakın. Evet. Bu karar kesinlikle ve kesinlikle size hizmet edecek gibi görünüyor. Çünkü bir tılsım yedilisiyle bir şeyleri ektim. Bunların filizlenmesini bekliyorum. Arkasında hemen arkasında tılsım sekizlisi. Yani uğraştığım birçok konu var. Belki birçok mevzu var. Sen dışarıdan sana olan düşüncelerini belki görmüyorsun. Sana yoğunlaştığımı bilmiyorsun ama tamamen bunların aramızdaki meselelerin çözülmesini istediğim, artık sıfırlanarak böyle hani fütursuzca sana adım atmak istediğim bir bağlantı içerisinde hissediyorum kendimi dedi bu kişi. Şimdi şuradaki kartların hepsinin bir kenara koyalım. Çünkü devam edeceğim ve sizin de enerjileri daha net görebilmeniz için kenara alalım bunları. Fool kartının en son size bir adım atmak istekliliği olduğunu söyledi. Konuşturacağım sonrasında. Size neler söylemek isterdiğiyle final yapacağım. Şu kartlarımızı da alalım. Şöyle. Ama kendine inanarak gelme isteği var. Peki siz onun için ne ifade ediyorsunuz diyelim mi? Neredeyse Light yarısını bayağı kullandık. Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Siz onun için kesinlikle ve kesinlikle geleceğinde birlikte olmak istediği. Şu kart çok çıktı ya. Çıkmak istedi yani. Şeytan enerjisiymiş. Evet tamam. Çok net bir şey söyledi. Şeytan enerjisini hep böyle hani açılımlarda şey duyarsınız ya. Kötü enerjiler gibi derler. Hayır. Şeytan bana hep aslında aşkın içerisinde olması gereken, duyguların içerisinde olması gereken, bir kişinin arzulanması, bir kişinin tutkularıyla Yani bağımlılık böyle ben bu bağımlılığın kötü bir bağımlılık olduğunu düşünüyorum. Kupa ikilisiyle geliyor. Yani birleştiren bir tutku. Burada ayırıcı bir şey değil bu aranızdaki bağımlılık. Sizi sanki sürekli birbirinize getiriyor. Hani şey gibi düşünün bunu, mıknatıs gibi düşünün. İki tarafın, bakın buradaki enerjiyi görüyor musunuz? Bir alışveriş var. Ve sular nasıl birbiriyle ahenkle dans ediyor ve iki el birleştiğinde. İşte tam da bundan bahsediyor. Siz bu eli verdiğinizde, bu eller birleştiğinde, yani bu aşk ya da bu sevgi ya da bu bağlılık bir araya geliş gerçekleştiğinde bu kişinin tüm mutsuzlukları bir anda çok yüksek bir enerjiyle geleceğe dair olumlu düşünmeye gidiyor. Çok güzel bir cevap verdi. Bakın sizi hayatında öyle bir yerde tutuyor ki bu kişi çok kolay kolay fırtınalar, işte bitişler, işte bitiş gibi görünüyor. Başka kişiler girdi, başka olaylar vuku buldu diyorsanız hayır. Kim girerse, kim ne olay olursa olsun benim için yerin budur. Yerin sabittir. Yerin benim için kupa ikilisindeki gibi. Bizi birleştirecek gücü olan inancımdır diyor. Peki, ya hani az önce sorduk evet ama hani size gelişine dair sorduk. Gerçekten gelecek misin tüm bu engellere rağmen? Hadi Ağustos'a niyet alalım mı? Burası heyecanlı oluyor. Ağustos. Ama enerjisine bakıyoruz. Bu gelmeyeceğim dese bile bunu gelmeyecek gibi düşünmeyin. Enerjisi nedir? Çok güzel geldi ama. Dileklerinizde gel. Oo, hem de çok büyük bir özlemle gelecek dedi. Ben kartlar ne söylüyorsa, kartlar neyi anlatıyorsa onu söylüyorum. Burası bir tabii ki olasılık evrenidir. Olasılıklar sonsuzdur. Kişinin enerjisi şu. Ben bir tılsım kralı, pardon tılsım şövalyesi. Somut, sağlam, böyle bolluk bereket. Senin hayallerini, kendi hayallerini, ortak hayallerinizi gerçekleştirerek hatta sana çok büyük bir özlemle ya. Hani o bir kavuşma anı yaşayacağına inanıyor. Size kesinlikle ve kesinlikle geleceğini düşünüyor. Ben de dedim ki aradaki engelleri aşarak gelecek misin dedim. Engellerin varlığından falan bahsetmedi. Umurumda değil engeller gibi bir cevap verdi. Hadi konuşturalım. Çok uzatmışım sanırım. 27 dakika olmuş. Videoları çok uzatmamaya çalışıyorum çünkü. Çok daha fazla soru sorarım. Aklımda çok soru var ama size ne söylemek isterle bitirelim. Finalde çünkü çok güzel de şeyler söyledi aslında. Sana gelin, sana gelirim diyerek. Size ne söylemek ister diye bitiriyorum. İçimden 4 kart almak geldi. Bakalım ne söyleyecek aklınızdaki kişi. Ben kartları buradan seçiyorum tabii siz göremiyorsunuz sanırım. Elimle seçeyim. Evet.
Artık finalde. Aa, o açık bir kartmış. Rüyalarımda seni görüyorum dedi. Mutsuzum. Çünkü sen yoksun. Çünkü benim dünyamın içerisinde varlığını sendin dedi. Seni kaybetmekten korkuyorum kupa beşlisi, görüyor musunuz? Çünkü ben seni kaybedersem kendimi kaybederim. Ne kadar enerji aynı. Artık şaşırmıyorum deyip şaşırıyorum. Aklım karışık, kalbim karışık ama değnek altılısıyla hangi konuda zafer kazanmak istediğimi biliyorum. Burada sana karşı. Ve kupa şövalyesi. Rüyalarımda seni görüyorum. Kesinlikle ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünmüyorsa bile size böyle bir teklifle gelmek isteyen bir eril enerji var. Tabii ki siz eğer bir eril dinleyiciyseniz sizi böyle gören bir dişil var. Sizi kupa şövalyesi olarak gören bir dişil var gibi düşünebilirsiniz. Kutsal bir bağlantı diyor. Yani bu kişinin bitirdiğini düşünmüyorum. Eğer bitirdi mi beni falan gibi bir soru sormadık ama hadi çok az kaldı. 1-2. Öyle düşünenler varsa aranızda bu kişi bitirmiş olabilir mi size? Soralım mı? Hadi çok hızlı cevap versin bize. Hayır. Bakın kupası. Kalbimin sahibisin. Ben şu anda uykusuz geceler yaşıyorum. Çünkü sana haksızlık oluşturdum. Sizin bitirmiş olma ihtimaliniz korkutuyor. O kişi bitirmemiş. Kalbinde burada çok büyük bir etki yaratıyorsunuz bu kişide. Duygusal bir bağlantıda olduğunu hissediyor. Sizin bitirip bitirmediğiniz korkutuyor. Bu açılım şunu söyledi. Bu kişide biten bir şey yok. Aksine büyüyen bir şey var. Özlem, bir araya gelme isteği ve kesinlikle sizi kaybetme korkusu. Burada biraz siz hikayenizde siz mi bitiriyorsunuz? Siz mi bitirme enerjisindesiniz? Siz ne istiyorsunuz? Biraz sanki ona odaklanmak gerekiyor. Çünkü Fool kartın enerjisi var. Sıfırlanmak. Artık bir şeylere sağlam bir şekilde sıfırdan temiz bir enerjiyle başlamak isteği. Kupa dokuzlusuyla neyi niyet ediyorsanız aklınızdaki kişiyle birlikte veya onlu ya da onsuz bunların en kısa sürede tesirini görmenizi dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.